Arkadaşlar merhaba. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Kreval şurup nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Kreval etkin madde olarak butamirat sitrat içeren şurup formunda bir ilaçtır. Kreval öksürük baskılayıcı ilaçlar olarak adlandırılan bir ilaç grubuna dahildir. Kreval çeşitli nedenlerden kaynaklanan öksürüğün şikayetlere yönelik semptomatik tedavisinde kullanılır. Kreval şurubu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise kreval şurubu şu durumlarda kullanmayınız. Eğer sizin çocuğunuzun butamirat veya krevalın bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, eğer çocuğunuz 3 yaşın altında ise krevalı kullanmayınız. Kreval şurubu şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer siz çocuğunuz aynı zamanda başka balgam söktürücü ilaçlar alıyorsanız dikkatli olmalısınız. Krevalı bu tür ilaçlarla aynı zamanda kullanılmaması önerilir. Bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin çocuğunuz için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Öksürük 7 günden daha uzun süre devam ederse doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Kreval şurubun yiyecek ve içecek ile kullanılması, krevalı aç veya tok karnına alabilirsiniz. Kreval şurubun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi krevalın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa krevalı kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Ciltte döküntü olursa bildiriniz. Uyku hali, bulantı, ishal bunlar krevalın hafif yan etkileridir. Kreval şurup nasıl kullanılır? Doktor tarafından başka şekilde tavsiye edilmediği takdirde kendiniz ve çocuğunuz için belirtilen dozlar şunlardır. 6 yaşın altındaki çocuklarda kullanımı önerilmez. 6 ile 12 yaş arasındaki çocuklarda günde 3 defa 2 ölçek yani 10 milimdir. 12 yaş üzeri ergenlerde günde 3 defa 3 ölçek yani 15 milimdir. Yetişkinlerde günde 4 defa 3 ölçektir yani 15 milimdir. Doktorunuz farklı bir tavsiyede bulunmadıkça krevalı bir haftadan daha uzun süre kullanmayınız. Kreval şurubun uygulama yolu ve metodu ise kreval ağız yoluyla kullanılır. İlacınızın dozunu ayarlamak için dereceli ölçeği kullanılır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı kreval şurubun 6 yaşın altındaki çocuklarda kullanımı önerilmez. Yaşlılarda kullanımı ise krevalın yaşlılarda kullanımı araştırılmamıştır. Krevalın saklanması. Krevalı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra krevalı kullanmayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.